Ya sen harbi harbi aşık mı oldun bu kıza ya? Oğlum ne öyle çiçekler, çikolatalar falan? Oldu olacak damatlık da giyseydin tam olsaydı.
Sen ne anlarsın ya? Geç dalganı. Bir gün aşık olduğunda ben seni göreceğim.
Aa, yok be oğlum ya. Saçmalıyorsun vallahi. Hem biz araba satın almayız. Ama gerekirse her gün başka taksiyle gezeriz yani. <laughs>
İğrençsin. Gerçekten iğrençsin.
Aynen aynen iğrenç. Oğlum sen de bir şey söylesene şuna ya.
Ya bir dur be oğlum ya. Benim derdim bana yetiyor zaten. Abi ben bu Pelinsu'dan nasıl kurtulacağım ya?
Öküzlük yapacaksın canım kardeşim. Öküz olacaksın, tamam mı? Kızlar böyle şeyleri sevmiyor.
İyi çözüm ha. Çok böyle efor sarf etmenine gerek yok. Dost doğru kendin ol, kız zaten topuklar.
Nasıl yani?
<laughs> Ya oğlum diyor ki sen kendinden öküzsün ya, <laughs> onu anlatıyor.
Ya bir oğlum dalga geçmeyi bırakın ya. Oğlum bana bir akıl verin ya. Ne yapacağım ben tam olarak?
Kardeşim gideceksin. Diyeceksin ki Pelinsu'cum böyleyken böyle oldu. Yani doğru olanı anlatacaksın. Bitti.
Ha oldu. O da gitsin hemen parlayı ötsün değil mi? Abi sen devam etsene. Öküz ol falan diyordun. Ne yapacağım ben tam olarak?
Bak kardeşim, kızlar neyi sever? Hı? Filme gitmeyi, kafede oturmayı falan severler ya. Sen bu romantik olaylardan uzak duruyorsun canım kardeşim, tamam mı? Kıza kanka muamelesi yapacaksın. Ne bileyim onu böyle sıkılacağı mekanlara falan götür. İyice soğusun sen.
Olur, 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 olur. Başka?
Başka? Yani klasik erkek gibi davran oğlum işte. Kaba saba davran. Hatta kavga filan et.
Kavga. Benle olduğuna pişman olsun diyorsun ya.
Aynen öyle kardeşim. <laughs>
Size inanamıyorum. Korkunçsunuz.
Salih.
Heh.
Acaba diyorum ilk buluşmaya sen de mi gelsen ha?
Oğlum bilemedim ki. Hani sonra kız bana uyuz olmasın.
Olsun abi. Olsun, ne var bunda? Mümkünse bana da uyuz olsun da çeksin gitsin hayatımdan ya. Ha? Evet. Ne diyorsun? Olur mu?
Ee, nereye gidiyoruz? İlk buluşmamızda nereye götürüyorsun beni?
Sabret görürsün birazdan.
Bu arada sabah bana günaydın mesajı atmadın. Fark etmedim sanma.
Niye günaydın mesajı atılmadan uyanamıyor musun sen?
Uyanamıyorum, evet. Ya şapşal mısın sen ya? Sevgililer her dakika mesajlaşır.
Öyle mi? Ya ben pek anlamam o işlerden. Yani ben iyi bir sevgili değilim ya. Romantizm falan sıfır bende. Bak çok sıkılırsın benden.
Ya saçmalama. Asla sıkıcı değilsin. Çok tatlısın. Çok eğlencelisin. Çok havalısın.
Neyse geldik.
Nasıl ya? İlk buluşmamızda oyun salonuna mı geldik gerçekten?
Evet. Çok eğlenceli değil mi? Bilardo oynayacağız.
Yani değişik.
Hadi gel.
Oo, nerede kaldınız ya? Ağaç oldum burada. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Şaka mı bu ya? İlk date'imizde Salih de mi olacak?
Ya biz önceden sözleşmiştik, ekemedim çocuğu. Ayıp.
Hı, doğru diyorsun.
Sen geç takıl. Biz kankimle bilardo oynayacağız. Sen bilmezsin zaten.
Yo, biliyorum. İkimiz de oynayabiliriz yani.
Ha. Ee, o zaman şöyle yapalım. Siz ikiniz oynayın. Ben kazananla oynarım sonra. Ha?
Okey, o zaman açılışı ben yapıyorum. Bak izlerken sıkılırsan falan söyle, tamam mı?
Sıkıntı yok ya. Başla sen.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.